Arkadaşlar, son dakika haberi. Alanya'dan İstanbul istikametine gitmekte olan 34 SKT 8 taş karşıdan gelen 34 FB Basar plakalı araçla çarpıştı. 8 taşlıların otobüsünde 31 ölü, <laughs> 31 yaralı vardır. Ama Alanya'nın hiçbir futbolcusuna zarar gelmemiştir. Buradan Sergoş Yalçın'a sesleniyorum. Oğlum ne oldu? Hı? Acı var mı acı? Hı? Kupa istiyor musunuz? He, bak burada göstereyim mi? Oh.